Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yapımı oldukça kolay, iki sıradan oluşan basit iki şiş örgü modeli anlatımı yapacağım. İlmek sayılarımız 3, katları sonuna da 2 tane ilmek atacağız. Kolay bir model. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Herkese kolay gelsin. Modelimin ön yüzündeyim. Modeli arka sırada kuracağız. Lastikten sonra bir sıra düz örgü örüyoruz. Modelimin arka sırasındayım, tersindeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek artırıyorum, ters örüyorum. Bir artırıyorum, ters örüyorum. Bir artırıyorum, ters örüyorum. Bir ilmek artırdım ve ters örüyorum. Bir artırıyorum, ters örüyorum. Bir artırıyorum, ters örüyorum. Önce artırıyorum, sonra ters. Artırdım, ters ördüm, artırdım, ters ördüm. Başında artırma yapmadık. Sonunda artırmamı yapıp son ilmeğimi örüyorum. Modelimin birinci sırasını tamamladık. Modelimin ikinci sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bu doladığımız ilmekleri, artırdığımız ilmeklerin açacağız ve ilmek boyunu uzatacağız. Açtım birincisini. Şöyle ilk ilmeğimi aldım. Doladığım ilmeği bırakıyorum.
İkinci ilmeğimi aldım. Doladım ilmeğimi bırakıyorum. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. 3 ilmeğimin ilmek boyunu uzatmış oldum. Bu 3 ilmeğimin birinci ilmeğimi alıp bu iki ilmeğin üzerinden geçireceğim. Birinci ilmeğimi aldım ve iki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bu iki ilmeğimi de şişime takıyorum. Ve düz örüyorum. 1 2. Bu baştaki ilmeği de düz örüyoruz. 3. İlmek sayımız 3 oldu tekrar. Tekrar ilmek boyunu açıyorum. 1 2 ve 3. Baştaki ilmeğimi alıyorum. Bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve şişime tekrar takıyorum. Düz örüyorum. 1 2 3 1 2 3 ilmek, ilmek boyunu açtım. Baştaki ilmeğimi alıp üzerinden geçirdim. 2 ilmeğimi de şişime taktım ve düz örüyorum. 1 2 3. Tekrar yapıyorum. İlmek boylarını açıyorum. 1 2 3. 1 2 ve 3. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve modelimi bir kere kurmuş oldum. Şimdi modelimizi dilerseniz bir kere daha kuralım. İlk başta nasıl yapmıştık? Bir ters, bir artır, bir ters, bir artır, bir ters. Önce artırıyorum, sonra ters örüyorum. Önce artırıyorum, sonra ters örüyorum. Artırıyorum, ters örüyorum. Önce artırma yapıp sonra ters örüyoruz. Her ilmeğin arasına bir artırıp ters örüyoruz.
Sıra sonunda da bir artırıp ters örüyoruz. Şimdi ikinci modelimin ikinci sırasında ön yüzdeyim. İlmek boylarını açıyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeğin boyunu da uzattım. Baştaki ilmeğimi alıp bu iki ilmeğin üzerinden atıyorum ve düz örüyorum. 1, 2 ve 3. İlmek boylarını açıyorum. 1, 2 ve 3. Baştaki ilmeğimi alıp bu iki ilmeğin üzerinden atıyorum ve düz örüyorum. 1, 2, 3. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde. Çok güzel, bakın. Yapılışı kolay. Arkası da bu şekilde. Şöyle arkasına ip bırakarak göstermek istiyorum. Bu lastik modelinin de yapılışı Sibel'in Örgü Evi kanalında var. İsterseniz açıklama bölümüne lastik yapılışının videosunu bırakırım. Buradan görebilirsiniz. Yorum kısmından da sabitlerim. Buradan da bakabilirsiniz. Lastiğin detaylı anlatım videosunu. Çok güzel, kolay, çabuk biten, hızlı ilerleyen modellerimizden bir tanesiydi. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.